Askıda durduğu gibi durmuyor değil mi?
Hayır. Ama belki burada işte tokası var.
Evet.
Çantası tokası var. Belki onu eleştirebilirler ama uyumlu değil bence.
Uyumlu olduğu için mi? Bakayım.
Burada, pardon, ayakkabılarımın altında da var.
Bence uyumlu değil.
Ya, ha, evet.
Hı hı. Ama renk uyumu çok güzel olmuş.
Evet.
Hem de esmer olduğu için.
Ama sen herhalde buradakiyle şuradaki altın parçayı
Evet. Evet.
Aynen, bir de ayakkabı arkasının
düşündün değil mi? Ayakkabının topuğunda da var.
Çünkü ona çok takılıyorlar.
Hı hı.
Ama kendi çok güzel, esmer.
Bluzundan başlayalım. Fiyatı nedir?
79.90,
Eteğin.
89.90,
Çantanı gösterelim. Çantan. Onun fiyatı.
40 lira.
Ayakkabıları.
Buna 159 lira.
Aksesuarların nerede?
Burada. Tek bileklik takıyorum.
Bir tek bileklik takıyorsun.
Hı hı. Bunun fiyatı da 20 liraydı.
Hazır mısın?
Herhalde.
Bu arada sen başarılı bir kuaför olmak istiyormuşsun.
Kesinlikle
Şu an onun üzerine bir eğitim aldın mı, alıyor musun?
almıyorum. Ailemi daha ikna etmeye çalışıyorum. İzin verirlerse.
Neden istemiyorlar?
Okumamı istiyorlar daha çok.
Hı hı.
Daha başarılı bir öğrenci olmamı istiyorlar.
Hı hı.
Ben de kuaför olmak istiyorum. Bakalım.
Bakalım hayırlısı.
Hayırlısı.
İnşallah senin için en iyisi olur diyorum.
Hı hı.
Heyecan durumun nasıl?
İyi aslında.
Sakinsin. İyi değil mi heyecan durumu?
Sakinim. Evet. Evet.
O zaman artık biz seni podyuma, moda avcılarının yanına uğurluyoruz. Bol şans.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Bence arkadaşın kıyafeti biraz basitti. Biraz değişik bir tarzda bir kıyafet daha uygun olurdu hani böyle bir yarışmaya. Yurt dışından da geldiğimiz için elemelerden dolayı biraz daha farklı olabilirdi. Ama bakalım ne olacak.
Evet, biraz önce de bahsettiğimiz gibi bugün Londra'dan yarışmacılarımız var. Bugün Ne Giysem de sırada Delal var. Bakalım Delal çok şık mı geldi?
Thought I knew you, thinking that you were true. Guess I couldn't trust. Called your bluff, time is up, 'cause I've had enough. You were there by my side, always down for the ride. But your right just came down in flames, 'cause your greed sold me out of shame. After all of the stealing and cheating, you probably think that I always am it for you. But
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Sağ ol. Seni görüp daha da iyi olmak <laughs> isterdim ama şimdi sana bakıyorum, okey, gayet hani düşünülmüş, özenilmiş, bözenilmiş bir kostümdesin. Ne iş yapıyorsun sen?
Öğrenciyim.
Ne okuyorsun?
Reklam.
Tam ileride bir reklamcı görüyorum zaten giyim tarzıyla. O plazalardaki reklam ofislerinde. <laughs> Peki normalde böyle mi giyiniyorsun?
Yok. Aslında genelde yere bağlı. Nereye gitsem bağlı.
Okay.
Ama genelde
Seni anladım. Seni tek kritik edeceğim şey ne biliyor musun? Bir, eteğin çok dar. Bluzun da dar. Sen 36 beden mi üzerine giydiklerin?
yok, medium.
Kaç beden üzerindekiler?
Medium.
Okey, bazen kadınlarda şey olur ya, kendini hani medium'un üstünde bir şey satın alamazlar. Bundan uzak dur. Kimi markaların kalıpları küçüktür. Sen large'ını alırsan daha şık görünürsün.
Anladım.
Eteğinin de bluzunun da, bir de ayakkabılarını sevmedim. Hani bu kadar böyle yaz yaz tıkır tıkır olduğunda o ayakkabılar, bir yan döner misin? Biraz yan döner misin? Ayakkabılarını görelim. Ayakkabılar biraz daha abiye kalıyor. Tamam, çok şık görünüyor ama hani onun mesela süet olup yine altı gold olanını tercih etseydin daha günlük olmuş olurdu. İstiyse tamamını tarzının doğru yapmış olurdu.
Anladım.
Bu kadar benim. İvana?
Delal, Londra nasıl?
Güzel. Orada doğup büyüdüm. Oraya alıştım.
Kaç yaşında yaşıyorsun orada? Kaç?
19 yaşındayım.
Doğdum diyor.
Orada doğdum.
Ha, doğdun. Ha, İstanbul'da? Aile var mı burada? Kimse var mı?
Babaannemler var. Annemin akrabaları.
Geliyorsun, gidip geliyorsun.
Yazınlara geliyoruz. Evet.
Tamam. Ben de Hakan gibi elbisenin biraz küçük buldum. Eteğin ve bluzun. Kollar baya dar olmuş. Renkler yakıştı. Beyaz eteğin altında süper oldu. Bu renk tam patladı. Krem renk ayakkabı tavsiye ettin. İyi oldu.
Hı hı.
Çantada da altın mı toka yoksa gümüş? Bak şimdi çok fazla şeyinde. Burası altın var, bura altın, burası da gümüş altın şeyinde toka, altın ayakkabın ucun duruyor. Yani çok fazla şeyde var, metal detaylar var. Daha svet olarak ayakkabı, daha şey kemik, geçe kemik ve şeyin bilezikler olursa daha iyi olurdu. Yani metal da artık dur, uzak tut. Zaten bir tane metal burada var.
Evet, çok takımlamışsın.
Evet, metal, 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 yani beyaz.
Anladım.
Çok risk almadın.
Tamam.
Yani böyle bir her yere gidersin. Zaten şeyin çok fazla bir günlük şıklık bir şey var. Onu da zaten geldin karşımda. Ama daha tarzlı ben istedim. Daha Londra geliyorsun ya, Londra'da çok güzel şeyler var ya.
Tabii ki de. Evet.
Sokakta kadınlar çok güzel ve şık görüyorum ben Londra giderken.
Hı hı.
Bu podyumda o şekli görmek istiyorum aslında.
Kesinlikle.
Bilmiyorum. Güzelsin, tatlısın, ölçülüsün ama daha istedim Londra'dan ben.
Tamam. Teşekkürler.
Urkan?
Nasılsın Delal?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Hoş geldin. Çok da severim şu Londra'yı.
Hoş buldum.
Yakında gideceğim zaten. Biraz havalar düzelsin diye bekliyorum.
Aslında havalar şu an daha iyi orada.
Sahi mi? Ne
Gel, evet.
Buradan daha iyi.
bileyim, daha ben bahar bahar düşünüyorum.
Evet.
Biraz daha sokaklarda yürümeye bayılırım.
Evet.
Çünkü Oxford Street'te yürüyeyim.
Öyle. Ama İstanbul'da bambaşka.
Tabii o işte onun için ben bekliyorum, geleceğim baharda oralara. Şimdi aynı şeyleri söylemeyelim.
Bekleriz.
Bunu önlemenin yolu neydi diyelim. Ben bunu giydim, şunu yaptım, aynaya da baktım. Benim göbüş görünüyor. Ben bunu nasıl önlerim?
Hı hı.
Üstüme bir ceket alırım, önümü de kaparım. Çünkü benim taktiğim odur, bende de bak. Hemen bazen üstüme bir ceket alıyorum eğer o kıyafeti giymek istiyorsam. Bunu önlemeye çalışıyorum. Hiç de ceketin önünü açmıyorum. Aynı zayıflamışsın diyorlar.
Hmm.
Olabilirdi çünkü çıkmış. İyice dar giydiğin için bu da çıkmış. İki,
Aslında large'ı denemiştim. Bayağı bir bol durmuştu. O yüzden medium.
Sen daha ara bedensin.
o zaman kilo aldın.
Belli ki tadilat
Evet.
Kilo aldın o zaman.
yaptıracaksın.
Yalnız bir şeye bayıldım arkadaşlarım.
Hı hı.
Söylediler de onu ama ben de söylemek istiyorum. İlk defa gördüm. Eteğinin, bluzunun ve o çantanın renklerinin, üçlü renklerinin uyumuna bayıldım. Hiç düşünmemiştim. Aklıma gelmemişti o uyumları. Ve bundan sonra ben de bir kıyafetimde bu tarz bir uyum yapmayı düşünüyorum. Çok beğendim.
İnşallah beni hatırlarsın.
Bej bir kılaç alırız sana, tamam.
Evet, çanta, ben çanta kullanıyorum çünkü ayakkabı bej alacağım.
Ayakkabı bej olacak. Mor mesela
Bayıldım çünkü üstündeki
Gömlek,
gömlek, beyaz
hemen.
pantolon, kemer, ayakkabı yaparsın.
pantolon.
Klaç da fena yakışır ama.
Aynen.
Yakışır.
Yani taşırım ben klaçı da.
Evet.
<laughs> Bir tek şey daha söyleyeceğim.
Laptop çantası.
<laughs> Bu tip giydiğin zaman kolları böyle kalın taktığın zaman çok kötü duruyor. Buraya daha zarif, daha ince bir şey takabilirdin. Çok iğreti durmuş o. Onun için o hiç olmasaymış diye düşünüyorum.
Ya hiçbir şey Londra'da almadık. Ne hediye almadınız, ne hiçbir şey. Ben size o bilezik alalım.
Londra'dan gelmiyor.
Yani ne hediye ne hiçbir şey.
Altın değil, değil mi?
Boş elinde geldi hanımefendi.
Ha.
Ben o bilezik benim zaten.
Al, dayanamadı, gene aldı.
Teşekkür ederim. Olmadığı için çıkartıyorum. Ceza yediniz.
Peki demin bir şey söyledim. Bu kıyafetle nereye gidersin? Bir de onu öğreneyim.
Bir davete giderim. Arkadaşlarım derse dışarı çıkarım. Dışarı 6-7 gibi bir güzel yemeğe giderdim.
Davetin saati kaç? O da... Hı.
İstersem akşamı da böyle devam edebilirim.
Edersin.
Öyle.
Okey, benim de bitti. Hakan?
Teşekkürler.
O zaman senin için oylamaya başlıyorum. Güzelsin ama yeterli bulmadım. Ben bizimle değilsin.
Teşekkürler.
Ivana?
Bu elbise sana yarın final kadar götürebilir düşünüyorum. Onun için bizimlesin.
Teşekkür ederim.
Urkan.
Benim hep bir savunma noktam var. Vücudumuzu tanıyalım, vücudumuzu tanıyalım diye. Eğer bunun üstüne bir ceketle gelseydin ya da bir kabanla gelseydin, güzel söyleyecektim ama şimdi kızma bana, bizimle değilsin.
Çok teşekkürler.
Kendine çok iyi bak.
Bye bye.
Hoşça kal.
Bye bye.
Bugün ne giysem?